Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 300 metrekare arsa üzerinde 3 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfak. Aslında 4 oda diyebiliriz çünkü bodrum katı var. Bodrum katına da geniş, ferah bir oda konulmuş. Bodrum katıyla beraber 4 oda oluyor değerli arkadaşlar. Tabi aynı zamanda 2 banyo, 2 WC'den oluşuyor. Aynı zamanda 2 balkon, geniş bir verandaya sahip olan bir villa tanıtacağız. Villamız Sinan dış cephesini gösteriyor. Çok geniş bir bahçeye sahip değerli arkadaşlar. Şu anda bahçenin üzerindeyim. Tabi şöyle mi gideyim, böyle mi gideyim kararsız kaldım değerli arkadaşlar. Ancak ben şöyle etraflıca dolaşayım. Tabi bahçe duvarının üzerinde de çimçitler yapılmış. Tamamen izole bir hal almış değerli arkadaşlar. Tabi denize mesafesini sorar iseniz Akbük plajına 550 metre mesafede değerli arkadaşlar. 550 metre mesafede. Bodrum katından bahsetmiştim. Şurada penceresini görüyorsunuz zaten. Evin içinden bodrum katına iniliyor. Bodrum katında da yaklaşık 16 metrekare bir odaya sahip. Tabi dublex tarzında bodrumla beraber triplex gibi bir şey oluyor. Şöyle geniş bir bahçeyi gösterelim sizlere. Tabi güzel bir peyzaj çalışması var. Dış cephesi zaten dekoratif sıvayla yapılmış. Üzerine granit boya kullanılmış. Gayet kaliteli güzel bir evden bahsediyoruz. Tabi fiyatı merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Birçok emlak firmasında belki ilan görebilirsiniz. Tabi onlar güncel rakamını bugün sahibiyle beraber oturduk, konuştuk. 7 milyon 250 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon 250 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Geldik şimdi binanın girişine. Tabi arsa geniş olunca etraflıca dolaştık. Gördüğünüz üzere binamızın girişi buradan. Tabi aynı zamanda bodrum kayrağından yol yapılmış. Gelip burada 4 basamakla evin önüne geçiyoruz. Çelik kapının önünde de böyle güzel bir sündürme yapılmış bordeks malzemeyle. Buradan çelik kapıma giriş var. Tabi Sinan'dan ricam hemen şöyle bu tarafa gelelim. Yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Yola cephe çıkmaz bir sokağa geliyoruz. O çıkmaz sokakta da araç park yeri var. Şu anda mavi tentenle yapılmış aracı oraya park edebilirsiniz. Yani otoparkla ilgili bir probleminiz yok. Değerli dostlar şimdi hemen yukarıya doğru çıkacağız. Çünkü bohçalama sistemiyle yapılmış. Gayet güzel bir malzeme kullanılmış. Traverten desenli mermerlerle basamaklar yapılmış. 4 basamakla yukarıya çıkıyoruz. Çelik kapının önüne geldiğimizde çelik kapımızı açıyoruz değerli arkadaşlar. Koridor kısmı oluşuyor. Çok da güzel bir vestiyer alanımız var gördüğünüz gibi. Sinan kardeşimi de hemen içeri davet ediyorum. Bodrum katına ineceğiz değerli arkadaşlar. Önce salonu tarif edeceğim. Koridordan devam edip mutfak kısmına gidiyoruz. Buradan da bir kemer atılmış. Kemerden salona giriyoruz. 60'a 120 porselen seramik döşemesi var. İki tane sürgülü kapı var. İkisi de veranda alanına çıkışı var değerli arkadaşlar. Üst katta deniz manzarası da çok güzel. Çünkü zaten iki kat, bodrumu saymasak iki kat değerli arkadaşlar.
Karşıda alçı çalışması yapılmış. Tabi sedef boya kullanılmış, spot lambalar verilmiş, nişler kullanılmış. Televizyon ünitesini oraya düşünülmüş değerli dostlar. Gördüğünüz üzere ideal büyük, güzel, geniş bir salona sahip. Tabi gene tavanlarda alçı çalışması var. LED ışıklar ve spotlar mevcut. Mutfakla aramızı şöyle bir mini bar tarzında bölme yapmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mutfak alanımız bu tarafta. Yani salondan mutfağa geçiş yok. Mini bar yapılmış buraya. İki sandalye koyabilirsiniz. 4 sandalye koyabilirsiniz. Yemek servisini burada yiyebilirsiniz. Tabii Sinan'la beraber biz şimdi mutfak kısmına geçeceğiz. Mutfağı tanıttıktan sonra bodrum katındaki odayı muhakkak tanıtacağım değerli arkadaşlar. Mutfak kısmına geldiğimizde bu mini bar dediğimiz yerde iç kısımlarda gördüğünüz üzere çok amaçlı, çok kullanışlı raflar kullanılmış. Buzdolabı, fırın, mikrodalga, gene granit tezgahımız mevcut gördüğünüz gibi genişçe U şeklinde gayet kullanışlı bir mutfak tezgahımız var. Burada da bulaşık makinesi yerini hazırlamış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son derece güzel, kaliteli bir evden bahsediyoruz. Tabi bodrum katın var demiştim. Çünkü üst katta 3 tane yatak odamız var. Biz bodrum katına geçmeden şöyle bir şey daha göstereyim sizle. Çünkü genelde bu tip villalarda merdiven altında sadece tuvalet kullanılıyor değerli arkadaşlar. Karanlık mı oldu Sinan? Şöyle açayım. Burada hem tuvalet alanımız var, hem duşakabinimiz, banyomuz var gördüğünüz üzere. Temper camla duşakabinin yerini yapmış. Hilton dolabını buraya koymuş. Tuvalet alanı duşun içerisine almış. Hani istenilirse burada üstüne de oturulup duş alınabilir veya oturmadan da olabilir. Neticede taş çünkü sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Şimdi Sinan kardeşim de bodrum katına inelim. Şöyle düz basamaklarla iniyoruz değerli arkadaşlar. Beyaz alüminyum korkuluklarla korkulukları yapılmış. Bodrum katına hemen inip kameradan gösterip çıkacağız değerli dostlar. İndiğimizde gene hol oluşuyor. Tabi burada da geniş güzel bir yatak odası. Yani misafiriniz olur vesaire. Çift açılımlı bir pencerede konmuş. Gayet de güzel. Bununla beraber 4+1 oluyor değerli arkadaşlar. Fiyatımızı tekrarlamak istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı değerli arkadaşlar 7 milyon 250 bin Türk lirası. 7 milyon 250 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Salonumuzu, bahçemizi, her tarafı tanıttık, mutfağımızı. Şimdi üst kata çıkacağız. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerden basamaklar yapılmış düz bir şekilde. Gene beyaz korkuluklar var. Merdiven kovanını aydınlatmak için buzlu camla güzel aydınlatma pencere konulmuş. Tekrar sağlıktan devam edip üst kata çıktığımızda güzel bir hol alanımız var değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabii ben hemen ikinci genel banyoyu göstermek istiyorum. İkinci genel banyoya geldiğimizde beyaz Hilton dolabı, tuvalet alanı, çift açılımlı vastas pencere, 150'ye 150 kumlama sistemiyle yapılmış duşakabin, çamaşır makinesi yeri, termosifon yeri, gayet güzel, gayet şık bir banyo değerli arkadaşlar. İç kapılardan bahsetmek istiyorum. Amerikan press kapı değerli arkadaşlar. Amerikan press kapı, dolgu kapılar kullanılmış. Hemen ne yapıyoruz? Bodrum katıyla beraber ikinci yatak odasına geliyoruz. 20 metrekareye sahip gördüğünüz üzere. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Gardırop karşıya veya öbür tarafa koyabilirsiniz. Ön tarafta da sürgülü kapı verilmiş balkona çıkış için. Tabi balkon duvarlarının üzerine de demir ferforjeler yapılmış. Gayet kaliteli bir şekilde dizayn edilmiş. İkinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi <coughs> üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde Çamsan'ın laminat parkeleri mevcut gördüğünüz gibi. Bu odamızda da aynı şekilde sürgülü kapı verilmiş balkona çıkış için gayet kullanışlı bir ev. Denize mesafesi 550 metre mesafede, yani Akbük plajına 550 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra dördüncü odamıza geçip videomuzu bağlayacağız. Dördüncü odaya geldiğimizde 18 metrekare değerli arkadaşlar. Gene laminat parke, tavanlarda led ışıklar, spot lambalar ve bu odada da balkona çıkışımız söz konusu. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. 300 metrekare arsa üzerinde 4 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfak, 2 banyo, 2 WC'den oluşan geniş bahçeli, denize çok yakın konumda, denize sadece 550 metre mesafede lüks bir villa tanıtımı için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 7 milyon 250 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon 250 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Elbette pazarlığımız da vardır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.